Öğretmen olmak istiyorum çünkü tek başıma dünyayı daha iyi bir hale getiremeyebilirim ama binlerce çocukla bunu başarabilirim.
Öğretmen olmak istiyorum çünkü ülkemizde sosyoekonomik durumundan dolayı kaliteli bir eğitim alamayan bir sürü öğrenci var. Bu öğrencilerin de kaliteli bir eğitim aldığından, sevgi ve hayatı en güzel şekilde öğrendiğinden emin olmak istiyorum.
Ben çocukluğumdan beri hep öğretmen olmanın hayalini kurdum ve şimdi hayalini kurduğum o yolda ilerliyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum çünkü çocukların kalplerine dokunmak, onların iyi bir birey olarak yetişmesini sağlamak ve onların gözlerindeki o parlak ışığı ortaya çıkarmak istiyorum.
Psikolojik danışman ve rehber olmaya, öğretmenin ve öğrenmenin insan hayatının bitmek bilmeyen bir yolculuğu olduğunu anladığımda karar verdim ve yirmi yıl sonra üniversite sıralarına geri döndüm. Çocukların özlerini keşfetmeleri, onların meraklı, sorgulayan, yaratıcı, insana ve doğaya değer veren bireyler olarak yetişmeleri için çabalayan siz değerli öğretmenlerimle aynı yolda yürüyecek olmaktan gurur duyuyorum.
Öğretmen olmak istiyorum çünkü bir çocuğun bir şeyi başardığını görmek, başarırken de ona yardımcı olabilmek benim için hayattaki en güzel duygulardan birisi. Bu yüzden öğretmen olmak istiyorum.
Öğretmen olmak istiyorum çünkü gelecek nesillere daha eşit bir dünya yaratabilmeleri için ilham olabilirim.
Gelecekte eğitimci kimliğimle çocuklara psikolojik destek vermek ve onlara yardımcı olmak istiyorum. Çünkü geleceğimiz olan çocuklara bir şeyler öğretmenin ve onlara yardımcı olmanın gurur duyulacak bir meslek olduğunu düşünüyorum.
Öğretmen olacağım çünkü gelecek nesil öğretmenlerin eseri olacaktır.
Psikolojik danışman adayları olarak öğretmen olmayacak olsak da bizler de öğretmen arkadaşlarımızla birlikte bu takımın bir parçası olacağız. İleride öğrencilere psikolojik sağlamlıklarını sağlamalarında destek olmak ve rehberlik etmek istiyorum.
Merhaba, ben Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık üçüncü sınıf öğrencisiyim. Okullarda başlıca akademik gelişim, psikososyal gelişim ve kariyer gelişimi alanlarında destek vermekteyiz. Bununla birlikte kişisel ve sosyal amaçlı eğitimler de vermekteyiz. Çünkü bizler de eğitimin birer parçası, eğitimciyiz. Bütün eğitim gönüllülerinin Öğretmenler Günü'nü kutlarım.
Ben öğretmen olmak istiyorum çünkü bu dünyada bir fark yaratmak istiyorum ve bunun eğitim öğretimle olacağını düşünüyorum. Bunun dışında bir öğrencinin, bir çocuğun hayatına dokunabilmek istiyorum.
Öğretmen olacağım çünkü bizim farkındalık sahibi, gelişime açık yarınlara ihtiyacımız var. Bizim öğrencilerimiz yarının liderleri aslında. Öğretmen olmayı hep istedim çünkü bu öğrenme yolculuğunda öğrencilerimizin bir payımın olması gurur verici.
Bizler de okul psikolojik danışmanları olarak eğitimci kimliklerimizle okullarda öğretmen ve öğrencilere destek olmak için her zaman orada olacağız.
Öğretmen olmak istiyorum çünkü bir öğrencinin veya bir çocuğun öğrenim sürecini gözlemleyebilmek, ona bir şeyler öğretebilmek ve onunla beraber yeni şeyler öğrenebilmenin mükemmel ve paha biçilemez bir şey olduğunu düşünüyorum. Umarım ileride bunları gerçekleştirebilen iyi bir öğretmen olurum. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günümüz kutlu olsun.
Ee, Ben öğretmen olmak istiyorum çünkü öğretmek hoşuma gidiyor. Kendi bildiklerimi, e, öğretilmesi gereken şeyleri e, aktarmak, bunun bir köprüsü olmak ve aynı zamanda çocuklara bir rol model olmak gayet benim istediğim bir şey. Ee, Bu yüzden öğretmen olmak istiyorum ve umarım iyi bir iş çıkarırım.